Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde beş katlı apartmanda çıkan yangında bir kişi yanmaktan son anda kurtarıldı.
Yangın akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Hamidiye Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Haliliye ilçesinde bulunan beş katlı Yaşar Apartmanı'nın üçüncü katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yangında mahsur kalan bir kişi itfaiye ekiplerinin merdivenle balkona ulaşmasıyla kurtarıldı. Apartmanın diğer katlarında kalan kişiler ise itfaiye ekipleri tarafından binadan çıkarılarak kurtarıldı.